Merhaba, ECUFast'ten Kürşat ben. Lovato Türkiye'de şu anda 3 tane aracımız bizi bekliyor. LPG montajları bitince onları yazılımlayacağız. Cihazlarımızı aracımıza koyduk ve buradan Lovato Türkiye'ye gideceğiz. Bizim için en önemli şey lisanslı cihazların araçlarla olan bağlantısı. Yani beyinden yazılımı okuyup yazabilmek için lisanslı cihazlar kullanılabilmesi. Lovato Türkiye'de bizim uygulama yaptığımız araçlara kendisinin vermiş olduğu 3 yıl ve 100.000 kilometre motor garantisini kesinlikle bozmuyor ve bizimle beraber bu noktada çalışma yapıyor. Nasıl fayda sağlayacak kullanıcılar, araçlara nasıl uygulama yapıldığını göreceksiniz. Hadi bakalım gidiyoruz. Çok merak ediliyor LPG'li araçta yazılım olur mu diye. Evet, LPG'li arabada yazılım oluyor. Yani biz 2019 yılından beri bu Mini Cooper'ı kullanıyoruz ve Lovato sıralı sistem LPG var. LPG'ye uyumsuz bir araba olarak biliniyor. Fakat öyle bir durum aslında yok bu aracın. LPG ile de tasarruf sağlayan bir araba. Ben bugüne kadar hiçbir sıkıntı yaşamadım. 1.6 atmosferik bir araçta çok keyifli bir şekilde aracı kullanıyoruz. Genel olarak özellikle yeni nesil araçlarda da süreci işte sizlere elimizden geldiğince doğru şekilde anlatıp yardımcı olmaya gayret gösteriyoruz. ECUFAST neler yapıyor? Nasıl çalışıyor? Biz 20 yıldır dünyada araçlar üzerine çalışan bir yazılım şirketiyiz. Araçlar her ülke ve o ülkenin koşullarına göre, işte buna yakıt kalitesi, o ülkenin hava durumu gibi gibi durumlara göre optimize edilen değerlerle satılıyorlar. Tabii ki birinci öncelik aslında ithalat vergisi. Motorlu taşıtlar ithalat vergisi dünyada motorun hacmi artı KVA değeri üzerinden, yani motor gücü üzerinden değerlendiriliyor. Bazı arabalar 150 beygir optimize üretilmişken 120 beygir olarak satılabiliyor. Biz de bunu asıl olması gereken o optimizasyon değerlerini çekiyoruz. 20 yıllık bir deneyimimiz ve uzman mühendis kadromuzda araçların içindeki bilgileri okuyup ona göre üst versiyonlarını hazırlayıp yeniden araçlara lisanslı bir şekilde bu uygulamaları yaparak gerçekleştiriyoruz. Bunun sonucunda aracınız rahatladığı için, yani daha az gaza basıp daha fazla güç elde edebildiği için 100 kilometrede 1 litre civarında bir yakıt tasarrufu sağlıyor. Arabayı yormadan aslında arabanın da ömrünü bir nebze uzatarak, daha az zorlayarak arabanızı hareket ettirmenizi sağlıyor. Türkiye'deki 43 şubemizde, Amerika'daki 27 şubemizde, Avrupa'daki 20 şubemizde araçlarınıza yazılım uygulaması yaptırabilirsiniz. Şirketimizin kurulduğu günden beri birinci mottomuz %100 müşteri memnuniyeti. Uygulamayı yaptırdıktan sonra memnun kalmadığınız takdirde de yine aynı şekilde eskiye çevirip ücretinizi de %100 iade alabilirsiniz. Lovato'da görüşürüz.
Lovato'dayız. Burada dönüşüm yapılan araçlara yazılım uygulamamızı yapacağız. Lovato'nun Türkiye Genel Müdürü, Teknik Müdürü bize bilgi verecek. Hadi bakalım, izlemeye devam edelim. Şimdi yanımda Utku Bey var. Kendisiyle birçok videomuz var ama bugün başka bir vlog gibi, EcuFast Lovato vlog gibi bir şey yaptık.
Evet.
Çok tatlı bir bekleme alanımız var.
Evet.
Konumuz MGHS. Sizin Ar-Ge ile ilgili uzunca bir süreciniz oldu. Arabayı da tamamladınız, bitirdiniz.
Yaptık. Hazırladık. Hazırız dedik. Yakıt ölçümlerini yaptık. Şimdi de yazılımdan sonra nasıl olacak onu sabırsızlıkla bekliyoruz.
Şimdi MGHS'de 30 beygir artı 60 Nm tork güç artışı sağlıyoruz. Özellikle uzun yolda da test etmiştin.
Hı.
Vites geçişlerindeki kararsızlık, hız sabitleyici alınca araba
Evet, evet. Yüksek vites, düşük vites, yüksek vites, cruise kontrolden çıkarıyorum ben.
tamam.
Onu kendim ayarlamaya çalışıyorum ama 30 beygir alacak mıyız?
Bunu net olarak çözeceğiz. Alacağız. 60 tork burada işte o bahsettiğimiz.
Titiz müşteriler gibi soracağım. Alacak mıyız hocam?
Evet, alacağız. 30 beygir alacağız ve efsane bir şey olacak. Arabanın yazılım sonrasındaki değerlerini de Utku Bey zaten uzun zamandır kullanıyor arabayı.
Tüm değerleri, bilgileri var bizde.
Bilgileriyle beraber de paylaşırız zaten. Aynı zamanda bir de Clio'muz var. Onu da yazılımlayacağız 1.0 TC'ye.
Evet.
Arabayla ilgili, değişimle ilgili net olarak yanıtlıyor Utku Bey, Mehmet Bey. Burada ellerinden geldiğince çok titiz bir şekilde anlatıyorlar. Özellikle Ramazan Usta da sağ olsun AFR ayarı konusunda arabalara çok titiz bir şekilde davranıyor. LPG düşünüyorsanız, yazılım düşünüyorsanız biz kesinlikle Lovato'yu her zaman öneriyoruz.
Her zaman
Zaten elimizden geldiğince de birlikte beraber işler yapmaya gayret gösteriyoruz.
yapmaya çalışıyoruz.
İzlemeye devam edin. MGHS 1.5. Müşterilerimiz bu konuyla ilgili bize keyifle geri dönüşler sağlıyorlar. Motor performansı belirli bir ölçüde standartta güzel ama yazılım sonrası özellikle vites geçişlerindeki kararsızlık ortadan kalkıyor. Çünkü 60 Nm bir güç artışı alıyor. Aracın daha rahat hareket etmesini sağlıyor. Bu arabalar Türkiye'de fiyat skalasından dolayı da çok fazla satıldı ve belirli bir lükse de sahipler. Çünkü aynı fiyat kategorisinde birçok özelliği barındırıyorlar. Lovato özel bir kit geliştirdi. LPG'ledi. Bu araca Utku Bey biniyor. Uzun zamandır test ediyor. Bunda çok ciddi bir arge yaptılar. İnanılmaz güzel bir montaj var. Biz ne yapacağız? Bu arabayı yazılımlayacağız. Aslında LPG'li bir MGHS'nin ne kadar ekstra ekonomik olacağını size göstereceğiz. İşlemi şöyle yapıyoruz. Soruluyor. Birçok arabada da daha öncesinde video çekmiştik. Bu aracın beynini açıp buradan bir bağlantı yapacağız. Yeni nesil arabaların hepsinde genelde bu şekilde çalışıyoruz. Çünkü aracın içindeki yazılımı okuyabilmek adına yaklaşık bir saat sonra artı 30 beygir ve 60 Nm kuvvetlenmiş bir araca sahip olacak Utku Bey. Biraz önce de bahsettiğimiz gibi bugünkü araçlarımızdan bir tanesi Clio 1.0 TC. Kendisini Lovato Türkiye'de burada atölyede yazılımlıyoruz. Yanımızda aracımızın sahibi Ahmet Bey var. Ahmet Bey, siz ne düşünüyorsunuz? Yazılıma dair öncesinde düşünceniz var mıydı? Bize biraz ondan bahseder misiniz?
Yazılıma dair biraz ön yargım vardı işin gerçeği. Ama Lovato'da önerince videonuzu da izledim ayrıyetten. Ön yargı biraz kırıldı. Biraz da bilgi aldık tabii. Gönül rahatlığı var işin gerçeği.
Lovato kiti taktı. Muazzam, muhteşem bir işçilik. Neredeyse enjektörlerin yerini bulamıyorum. O kadar güzel yapmışlar. Doğru montaj ve doğru ayar sonrasında yazılım da yapınca AFR ayarıyla birlikte LPG'nin yanma oranı benzine göre daha yanıcı olduğu için benzinden çok çok daha iyi oluyor araçlarınız. Clio'yu yazılımladık. Birazdan AFR ayarından sonra Ahmet Bey'in de yüzündeki ifadeyi göreceğiz.
Tepki.
Bizi izlemeye devam edin. Utku Bey'in aracının yazılımı geldi. Yazılımını yükledik. Daha soketleri takmadım. Ama merak ettiğim bir şey var. Şimdi biz Lovato müşterilerine yazılım yapıyoruz. Öncesi ve sonrası deneyimlerini soruyoruz. Şimdi kendisine sormak istiyorum.
En zor test size kaldı. Yani daha doğrusu testi ben yapacağım ama bu bilgileri size paylaşacağız. Bilmiyorum artık birazcık titiz kıl müşteri gibi düşünebilirsiniz beni.
Sizin dediğiniz gibi kıl müşteriler önemli. Çünkü arabasını bilen insanlar, arabasının değerlerini bilen insanlar yazılım sonrası ne kadar değişim olduğunu daha net görebiliyorlar. O yüzden sizin verileriniz benim için önemli. Bakalım, normalde yüzünüz çok gülmüyor ama birazdan testten sonra yüzünüzü güldürebilecek miyiz?
Bakalım gülecek miyiz?
Bakalım teste.
<laughs> Hadi evet, bir test yapalım. Ondan sonra yine devam edelim. Evet, AFR ayarından geldik. Bu arada da Ahmet Bey aracı kullanma fırsatı da buldu. Ahmet Bey, yüzler gülüyor. Nasıl aracımız?
Yüzler gülüyor. Araç çok iyi. Yani performansı gayet yerinde. Yokuşta hızlanması olsun, ata olsun çok iyi. Çok beğendim. Vites geçişleri çok hayran bıraktı açıkçası. Hem tüpte hem benzinde kullandım aracı.
Evet.
İkisinde de performans çok güzel.
Herhangi bir performans farkı yok değil mi arasında?
Hatta tüpte daha iyi diyebilirim hatta, yani <laughs> bunu yorumunu yapabilirim.
İlk değilsiniz bu konuda. Daha önce de müşterilerimiz var bu bilgileri bizlere sunan.
<laughs> Yani Vites geçişleri dediğim gibi çok iyiydi. Motorun sessizliği de şaşırttı beni işin gerçeği. Yani o kadar yüklenmeme rağmen motorun sesi bayağı azalmıştı.
Hı hı. Evet, burada yazılımın vaat ettiği şeylerden bir tanesi de motor sesi.
Bayağı bayağı.
Evet. Ahmet Bey'e zaten yazılımdan önce bunları söylemiştim. Motor sesiniz %30 oranında düşecek. Arabanızın gaz tepkileri çok daha efektif olacak.
Kesinlikle.
Ve vites geçişlerinde mesela ani hızlanıp yavaşlayıp bir daha gaza bastınız. Mesela sollama için aslında kullandığımızda birden arabanızın o eski kararsızlığı ortadan kalkacak.
Aynen.
Bulunduğu viteste yürüyecek diye.
Aynen öyle de oldu zaten yani.
Biraz önceki şeyde biraz şüpheler vardı kafada.
Vardı. Şimdi tabii öyle sorun kalmadı.
Aslında araca dair yapmış olduğunuz en iyi yatırımı yaptınız. Ben şahsım olarak bunu söyleyebilirim.
Hı hı.
Benzin şu anda bugünün tarihinde 45 lira civarında.
Evet.
Siz arabanızı ortalama %50 daha az para ödeyerek çok daha fazla kilometre yol yaparak performanslı bir şekilde kullanabileceksiniz.
Aynen. Bu güzel oldu. Harbiden yatırım güzel oldu yani. Her şey için elinize sağlık.
Güzel günlerde kullanın.
Teşekkür ediyorum.
Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Umarım keyifle bundan 3 yıl sonra 5 yıl sonra da EcuFast'e dair güzel bir şekilde geri dönüş sağlarsınız.
Aynı şey. İnşallah. İnşallah.
Güzel günlerde kullanın.
Görüşürüz.
Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Şimdi teste çıktık geldik. Ne düşünüyorsunuz? Zaten arabanın içinde çekim yaptınız siz de. Yazılım sonrasında bir anlatırsan sevinirim.
Yani biz burada müşterilerimize LPG takıp işte ya da yazılım yapıp teste yolladığımızdan sonra geldiklerinde hani yüzlerindeki gülümseme bende de mevcut. Yani aracın o kalkışındaki hantallığın gitmesi, özellikle vites geçişlerindeki kararsızlığın gitmesi genel olarak sakin bir kullanıcı için bu araçta olabilecek en güzel şeylerden.
Fark ettik onu. <laughs> Kullan.
Ben istediğimi aldım. Tabii ki performansı, gücü, torku artması da gayet güzel. Son derece memnun kaldım. Ama bitmedi tabii ki. Daha kilometrelerce test edeceğiz. Bakacağız. Eksi varsa eksisini, artı varsa artısını da yine sizlerle paylaşacağız.
Bizim için bu çok önemli bir durum. Özellikle şikayet ettiğiniz bir yer vardı. O da önemli.
Evet.
Arabayı hız sabitleyiciye alınca araba sürekli vites değiştirmeye çalışıyordu.
Evet. Benim için konforumdan ödün veriyordu. Ben ayağımla artık onu ayarlamaya çalışıyordum uzun yolda.
Ayarlamaya çalışıyordunuz.
Çok güzel oldu.
Rutin vitesi düşürmeden, vites aynı viteste çünkü güçsüz kalmıyor artık araba.
Hı hı.
Hatta spor modu aldık. Dedi ki ben buna biraz daha basmayacağım. Bu beni çok gaza getirdi.
Yok, yeterli dedim ben.
Spor moddayken birden ikiye geçerken patiyle. Orada da bizim sloganı söyledim ben.
Evet.
Don't panic diye yazıyor her yerde zaten. Yazılım sonrası bu ışığı görürsünüz. Kayma işaretini, patinaj işaretini.
Anti patinaj işaretini gördük biz de.
Sizin kendi test aracınız, sizin kendi bindiğiniz, kullandığınız araç ve Türkiye'de MG için yapılmış en iyi kitlerden bir tanesi, hatta en iyisi.
Evet, kesinlikle. Kesinlikle, kesinlikle.
Biz de artık ona destek verdik ve daha keyifli hale getirdik. Biz çok memnunuz.
Vallahi ben teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz.
Ellerinize sağlık.
Bizi takipte kalın. Her zaman için size en iyi hizmeti vermeye gayret gösteriyoruz. Lovato'dan şaşmayın, EcuFast'ten şaşmayın.
Hoşça kalın.